Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hot Wheels araba tanıtacağım. İlk önce 4 tane yeni arabam var. Birisini dün aldım. Diğerini de ondan önceki gün aldım. Dün aldığımdan başlıyorum. Toyota. Bakayım, gerçekten Toyota'ymış. Toyota'ymış. Jeep yarış arabası bu. Arkasında da lastiği var. Öndeki farlar gerçekçi gibi görünüyor. Yani bu da gerçekçi yarış arabası yani gibi görünüyor yani şuradaki yazılar. Mesela şuradaki sarı ve kırmızı, siyah, beyaz şeyleri de var. Üstünden de üstte de şey var. Üstünde de ejeği açılıyor, camı açılıyor. Ve altı da plastikten. Jantları çok güzel ve lastikler çamur lastiği gibi yapmışlar. Ve şimdi ve arazi aracı ve şimdi bu birinci arabamızı tanıttık. İkinci araba geçiyoruz. Jeep'imizi tanıtıyoruz. Markası dur yazıyor mu? FCA yazıyor. 11. model. Ama önünde Run yazıyor. Jeep'te bu arabanın markasını bilmiyorum. Bilenler yoruma yazsın bu arabanın markasını. Yine arkasında frenler gerçekçi, farları da gerçekçi. Jantları kırmızı, lastikleri her zaman gibi kış lastikleri. Şuraları beğendim. Bakın şuraları. Üstünden yine açılıyor üstü. Ve arkasında şöyle kapalı bagaj yerine açık bagaj var. İşte böyle. Bir de bakın bu araç birazcık Ford Focus'a benziyor. Çünkü böyle Ford Focus'lar da var çünkü. Neyse, uzatmadan şimdi geçelim ikinci arabamıza. Mercedes-Benz. Bu kurtarıcı arabasına benziyor yani. Yani şöyle ön bakın. Fren gibi bir şey yok. Arkasında lastiği, tamir aleti gibi şeyler var. Bir de halat var. Bir de şey çıkarma şey var. Motor şeyleri. Üçüncü arabaya geçiyoruz. Bu arabanın markası. Bakayım neymiş. Bakayım.
Bu arabanın markası yine altta, bunun markası da yazmıyor. Bu iki tane arabanın markasını bilmediğim için lütfen yoruma yazsınlar. Yani birkaçının başkalarını da bilmiyorumdur. Yani işte öyle. Böyle çok güzel şuraları. Eski ikinci modele benziyor şuraları. Şurada çamurluk, çamur lastikleri yine. Far böyle ve şurada sarılık, kırmızılık, su yeşili camları var. Onlara bayıldım. Şimdi yeni aldığım arabalar bitti. Şimdi çok güzel bir arabaya geçiyoruz. Karşınızda bakayım. Lamborghini. Lamborghini sayın seyirciler. Ben aslında bunu küçükken Porsche sanıyordum ama kuzenim bana söyledi bu Lamborghini diye. İşte öyle. Beyaz. Beyaz var. Siyah camları. Şuralarını beğendim. Şey yerleri, ızgara yerlerini. Farları çok güzel. Altı yine plastikten. Lastikleri de çok güzel. İşte öyle. Şimdi eski model Porsche. Bakayım. Porsche. Porsche Turbo. Bu da çok güzel. Bu da çok güzel yani. Çok güzel bir model. İşte öyle. Mesela bakın şuraları gerçekçi. Bakın görünüyor, şuraları gerçekçi. İşte öyle. Porsche arabanın markası. Yine altı plastikten. Hot Wheels bu da. Şimdi Batman aracını tanıtıyorum. Batman. Bakayım. Bu Batman aracıymış. Batman. Batman. Çok güzel. Şu sivri şeyi var. Çok güzel. Bomba şeyi var. Bom diye. Tam. Çok güzel bir araç. Şimdi bunu da geçiyoruz ve şimdi hangisi, şimdi neyi tanıtsam şunu. Karşınızda bu da Hot Wheels, bakayım. Neymiş? Prototype. Öyle bir marka. Bu da yarış arabası.
Çok güzel rüzgarlığı da var. Izgarası yok bunun. Farları da yok. Frenleri var. Yani şöyle şeyleri de var. Bakın. Şuralarında boşluk. Boşluk var. İşte öyle. Şimdi kaçıncı arabamız oluyor bilmiyorum. Şimdi böyle bir araç var. Eski model. Bakayım neymiş bu arabanın markası. Speed Driving diyor. Bu arabanın markasını bilmiyorum ama eski model çünkü kesin öyle. Bu arabanın markasını bilmiyorum. Yorumları lütfen yazınız. Yazmanızı istiyorum. Çok güzel arabası, bakın şöyle bir Joker arabasına benziyor. Çünkü robot arabasına benziyor. Robotları üreten bir araca benziyor. İşte şimdi bunda veda ediyoruz. Eski model aracımız. Bu arabanın markası neymiş? Dreamov yazıyor ama bunu da bilmiyorum. Dreamov yazıyor da bence o yanlış. Dreamov. O ne ya? Dreamov diye bir şey olmaz. İşte böyle eski model. Arabanın kabutu yok. Kabutu yok. Direkt kabut kırılmış gibi olmuş. Bom bom bom. Bomba şey var. İşte. Şurası da ikinci el. İkinci el model bu araç. Bu bence bir tamir arabasına benziyor. Şimdi bunu da geçelim. Evet, şimdi karşınızda Honda yarış arabamız 4 numara. Izgarası güzelmiş. Altında da şöyle şeyler var. Yanlarına bayıldım. Frenlere gerçekçi gibi değil. Beyaz yapmışlar. Camları kırmızı. Camlarını beğendim. Şimdi kamyonete geçelim. Markası neymiş? Bu kamyonetin markasını da bilmiyorum. Altında yazması gerekiyor ama yazmıyor. Ve bu kamyonetin markasını bilmiyorum ama kral resmi var. Kral resmi. Ve şöyle ızgarası var. Yine kırmızı cam. Bagajı güzel. Ve şuradaki yanları bakın lacivert, çok güzel. Şimdi bir yarış arabamıza geçiyoruz. Bakayım bu arabanın markası neymiş.
Endonezya. Endonezya. Hoş yarış arabası, bu da çok güzel. Şu yanlarına da ama yine bayıldım. Bayıldım. Arabanın ızgarası yok ama yanları da bakın şurası çok güzel. Camı da kırmızı, iki cam var sanırım ya. Arabanın şuraları var, oralarını bilmiyorum. Şimdi bu araba Hot Wheels değil ama Mercedes-Benz Hot Wheels'e benziyor. Hot Wheels şey oyuncakları var ya, onlarda direkt bir bakıyorum fır diye direkt şey oluyor, oynanabiliyor. Bakayım bunlar nereden üretilmiş? Dur, yazmıyor ama Mercedes-Benz çok güzel. Polis arabasıymış ama ben bunu polis arabası olarak kullanmıyorum. Sireni varmış ama kırılmış. Önleri şöyle, önleri çok güzel ama arkası BMW'ye benziyor. Ha. Yani çok güzel ama araba. Araba çok güzel. Bunu da geçelim. Şimdi çok güzel bir araba. Bu arabanın markasını bilmiyorum. Bakayım yazıyor mu? Yok, yazmıyor. Dur dur, yazıyormuş. İndonezya. Şu arabayla markaları aynı. Aynı. İkiz arabalar. Dur şimdi. Yapmışlar. Şimdi bu da yarış arabası bunu. Bu da yarış arabası. Çok güzel bir araba. Sanırım gerçekte de var diye düşünüyorum ya bu araba. Çok güzel. Jant dışı şey lastikleri turuncu. Bu da nasıl bir turuncu bilmiyorum. Sarıya benziyor jantları. Bakın. İşte öyle. Şu kabut şeyi su yeşili, camlar da su yeşili. Bayıldım. Rüzgarlı da çok küçükmüş ve minik. Evet, şimdi Mazda. Çok güzel. 7 numara, bu da yarış arabası. Hot Wheels. Altı yine plastik. Camları gri. Yanlarında da şöyle yeşil, ay turuncu gibi bir şey var. Jantları altın sarısı, lastikleri de siyah. Bu aracı da geçiyoruz.
Ben bu arabanın markasını bilmiyorum ama ben bunu Tofaş diyorum. Tofaş. Tofaş'a benziyor çünkü. Ya da Kartal'a benziyor. Kartal. Kartal arabası. Bu arabanın da markasını bilmiyorum ama atsınlar. Bu araba Harley arabasına benziyor. Şurada bakın yıldız gibi şeyler. 2 numara Hot Wheels. 2 numara Hot Wheels. Şurada kırmızı şeyler varmış ama silinmiş eski olduğu için. Bunu da geçiyoruz. Porsche. Porsche. Porsche 2013'te yapılmış bu araba. Plakası bile var gerçekten ama yabancı plaka. Rüzgarlığı var küçük. Izgarası ama güzel. Kabutu, arabanın rengi lacivert. Çok güzel. Altı yine plastikten Hot Wheels bu da. Bunu da geçiyoruz. Bu arabanın markasını bilmiyorum ama Mitsubishi'ye benziyor. Ya bu araba. Bu arabanın da yorumunu atın. Bir de şu arabanın yorumunu yazın. Ay dur, bir şey tanıtmayı unuttum. Bu da yarış arabası. Şuraları beyaz çizgi. Farları da beyaz. Ama farları beyaz yani. Farların göz kabutun yanındaki kabutun yan şeyindeki beyaz yer var. İşte öyle. Her yerinde mesela şuralarında da beyaz yer var. Arkadaşlar size yani birazcık uzun oldu video. Bu diğerlerini de yarın anlatacağım. Çok az kaldı zaten. Özür dilerim. Hadi görüşürüz. Yarın yine video çekeceğiz.